Beyin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fitbit saat telefona nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Fitbit uygulamasına girdikten sonra Fitbit'e katıl seçeneğine dokunuyorsunuz. Fitbit hesabı oluşturmak için ekrandaki yönergeleri takip edin ve Fitbit cihazınızı telefonunuza veya tabletinize bağlayın. Yani burada eşleştirme yapıyorsunuz. Bu sayede verilerin eş zamanlanmasını sağlayabilirsiniz. Yani Fitbit saat telefona veya işte sizin tablet gibi farklı bir teknolojik cihaza bağlantısı gerçekleşmiş olacaktır. Burada sadece eşleştir butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Fitbit saatinizin zaten üzerinde eşleştiri gördüğünüzde hemen basıp telefonla eşleşmesini sağlayabilirsiniz. Ekranda bahsettiğimiz adımları takip ettiğinizde Fitbit saatinizi telefona bağlayabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.